Sosyal yardım başvuruları 3 fazda gerçekleştiriliyor. 1000 TL sosyal yardım başvurusu nasıl yapılır? Sorusu araştırılıyor. Birinci faz başvuru işlemlerinin ardından ikinci faz için başvuru alınmayacağını, halihazırda bakanlığın düzenli sosyal yardımlarından faydalanan ihtiyaç sahibi 2 milyon hanenin tamamının 1000'er lira nakdi destekten yararlanacağı duyurulmuştu. Son dakika açıklamasında ödemelerin bugün başladığı açıklandı. Peki 3 faz sosyal yardım başvuruları ne zaman alınacak? Sosyal yardım başvurusu nasıl yapılır? Sosyal yardımlar 3 fazda vatandaşlara veriliyor. 1. Faz başvurularının yapılmasının ardından gözler 2 ve 3 faza çevrildi. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Ekonomik İstikrar Kalkanı paketi kapsamında 2 milyon 300 bin haneye yapılacak 1.000 RTL nakdi destek ödemelerinin bugün başladığını duyurdu. 2. Faz için başvuru yapılmayacak. 1. Faz 1000'er TL ödemeleri için başvuruların E-Devlet üzerinden alınmaya başlanacağını da belirten Bakan Selçuk, Faz 3 kapsamındaki ödemeler kişi bazlı değil, hane bazlı yapılacak. Aynı haneden birden çok başvuru yapılırsa, bunu tek başvuru olarak değerlendireceğiz, ifadesinde bulundu. Bakan Selçuk, 3 faz kapsamındaki ödemelere ilişkin tarihleri ayrıca açıklayacaklarını da sözlerine ekledi. 2. Faz sosyal yardımları nelerdir? Bu fazda sosyal yardım alan ve birinci fazda dağıtılan 1000 TL'lik destekten faydalanmamış, 2 milyon 300 bin haneye 1000'er TL nakdi destek verilmesi planlanıyor. 3. Faz yardımlar kimlere verilecek? Hürriyet gazetesinden Hacer Boyacıoğlu'nun haberine göre bu bölümde kaç haneye yardım ulaştırılacağı şu anda belli değil. Bu kez, sosyal yardım havuzunda yer almayan ancak koronavirüs nedeniyle zor duruma düşen, işyeri kapanan, işten çıkarılan kişiler hedefleniyor. Bu nedenle oldukça geniş bir kesimin yardım kapsamında olabileceği belirtilirken, kişinin birkaç ay önce çok iyi geliri olabilir, evi olabilir, iyi yaşam standartları olabilir, ancak koronavirüs nedeniyle işletmesi kapanmıştır, kendisi de maddi zorluğa düşmüştür. Hedef tam olarak bu kişilere ulaşabilmek. Koronavirüsün maddi olarak zarar verdiği herkes bu kapsama girecek bilgisi veriliyor.